Sevgili futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Suat Umurhan'la birlikteyiz ve kendisiyle Galatasaray'da yaşanan son gelişmeleri değerlendirmeye çalışacağız ama öncesinde hoş geldiniz. Evet, Galatasaray'da artık yavaş yavaş milli aranın sonuna gelirken Galatasaray'da da gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Hatta bugün gerçekleşen bir mali kongre vardı Galatasaray'da. Yapılan projelerden bahsedildi. Onun dışında biraz saha içine değinildi. Ama ilk olarak sizden genel bir yorum rica edeyim. Neler söylersiniz bugünkü kongreyle alakalı?
Yapalım. Bugün yapılan toplantıda Başkan Dursun Özbek'in özellikle yeni yapılanma ile ilgili sözleri, yani bu futbol takımından çok saha dışı işlerle hem kulübün mali detaylarını verdi hem de projeleri anlattı. Biraz tesisleşmenin önemine vurgu yaptı. Yani biraz adım adım gidersek Galatasaray Kemerburgaz'da gerçekten yeni dönemin en iyi tesislerinden birini inşa etmeye başladı. Hazırlanıyor ve en kısa zamanda da oraya geçilecek. Oranın detayları paylaşıldı. Onun sonrasında Florya'nın tekrar bir konut projesine dönüşmesinin bilgileri verildi. Sonrasında Riva'daki yapılan o çok büyük bir alanı vardı Galatasaray'ın. Orada yapılan yeni konut projesinin Galatasaray'a ne kadar maddi olarak katkı sağladığını ve bununla hangi borçların kapatıldığını bir bir anlattı Başkan Özbek. Sonrasında da bir de yeni bir müjde verdi. Aslında eski bir proje, ta ilk dönemki başkanlığında başlanan bir hamle ama şimdi onun da projesini biraz anlattı ve stadın yanında Aslantepe'de yeni bir salon. Zaten orada hani maça falan da gidenler bilir. Orada bir pankart, tabela duruyor yıllardır. Onun başlayıp buraya mesela judo şubesi farklı yerde diyor, yüzme başka yerde, atletizm farklı yerde. Bunların hepsini kapsayıcı, daha amatör branşların daha rahat çalışacağı, daha entegre birbirine olarak çalışacağı yeni bir tesisin de müjdesini verdi.
Evet, aslında bu kongrenin dışında bir de yarın milli takımımızın maçı var. Milli takım demişken de tabii ki aklımıza ilk gelen de galibiyeti getiren Barış Alper'in golüydü. Galatasaraylı futbolcular da yine aynı şekilde milli takımımızda da mücadele etmeye devam ediyorlar. Gerçekten başarılı performansla sergiliyorlar. Aslında bu milli ara dönüşü belki de onlara iyi de gelecek. Zaten formda bir Galatasaray vardı ve oyuncularının milli takımda da forma şansı bulması Galatasaray'ın biraz daha avantajına olacak diyebiliriz.
Barış Alper'in zaman zaman farklı noktalarda değerlendirilmesi de tabii ki bu noktada önemli. Çünkü Okan Hoca da onu tercih edeceği noktayı belki daha iyi analiz edebiliyordur. Size sormuş olayım, nasıl değerlendirirsiniz milli arayı? Onun dışında milli takıma giden futbolcuların da performansını.
Şimdi milli arada her zaman şu konuşulur, aman sakatlık olmasın. Çünkü milli takım dönüşlerinde bir sakatlık bütün takımların kabusudur. Galatasaray şimdilik bu süreci iyi götürüyor. Hakim Ziyech'in durumu hep bir kuşkuluydu. Onun milli takımda ne olacağı, oynatılacak mı, oynatılmayacak mı ona değiniriz ama bizim milli takımımızda Galatasaray özelinde baktığımızda oyuncuların performansı hem iyiydi hem de gelen galibiyetle birlikte bir herkesin psikolojik olarak da bir nefes aldığı. Çünkü yoğun süreçte milli takımda büyük eleştiriler almıştı her oyuncu. Şimdi Barış Alper, Kerem Aktürkoğlu bunlar ve Abdülkerim milli takımda gerçekten etkileyici bir performans sergilediler. Şimdi önümüzdeki maçta Barış Alper 11'de olur olmaz daha henüz kestiremiyorum. Çünkü farklı bir takım, farklı bir kadro ama Barış Alper'in nasıl bir deplasman golcüsü olduğu, nasıl bir tek forvet, büyük maç, doğru söylüyorsun. Yani geçen seneki derbiler özelinde de buna baktığımızda Barış Alper sizin hep itici gücünüz oluyor. Herkes biliyordur. Yani bir son vuruşu yok. Tek vuruşlarda öyle çok yani kendini şimdilik geliştiren bir durumda değil. Bunun gibi bir skorer değil ama güç var mı? Var. Fizik var mı? Var. Sonuna kadar motivasyon ve mücadele var mı? Var. Bunlar Barış Alper'in artıları. Milli takım düzeyinde de bunu başarmak, Hırvatistan gibi bir takıma karşı, yani Gvardiol gibi bir savunmacı karşısında da bunları başarmak gerçekten Galatasaray'ın da olumlu, pozitif durum. Kerem belki de Hırvatistan maçında öyle çok çok öne çıkan bir oyun oynamadı. Yani kaçırdığı pozisyonlar var. Skora net bir şekilde etki edemedi ama her zamanki o azmi, çabukluğuyla da fırsatları yarattı. Abdülkerim ben çok beğendim. Yani savunmadaki performansı gerçekten taşıyıcıydı ki Abdülkerim milli takımın birinci stoperi de değil. Yani Çağlar var, Merih var, Ozan var. Sonrasında Abdülkerim geliyordu ama Montella ile beraber sanki işler biraz değişecek gibi. Gerçekten de formda olan aslında Abdülkerim'di ama bu döneme kadar şans bulamamıştı. Ben Montella ile beraber Abdülkerim'in daha net bir şekilde milli takımın stoperi olacağını düşünüyorum. Başka da bir Galatasaray'da etkili oyuncu görmedik ama genel bir toparlama yaparsak milli takım arasından sonra Galatasaray'a gelen oyuncular yarınki maçta bir problem yaşanmazsa sakatlık anlamında tam hazır şekilde gelecek. Eldekiler ne yaptı? Onların nasıl süreç geçirdiğinde önümüzdeki günlerde geleceğiz. Ziyech'e de değinelim mi? İster misin?
Hakim Ziyech işinde yani Fas milli takımına gitmesi aslında bir kuşku. Çünkü burada bir süredir oynamıyor, sakatlığı var. Galatasaray riske atmamak için oyuncuyu hep bir frene bastı, idareli kullandı. Süreci böyle zamana yaydı ama bir anda milli takıma gitti. Bugünkü gelen son bilgilere göre orada bir de tedavi süreci devam ediyor ama bir yırtık yok. Hani öyle iddialar vardı. Hayır, bir yırtık durum söz konusu değil. Maçlarda da oynanması beklenmiyor. Teknik direktörleri açıkladı onu da. Ziyech'in burada milli takıma niye gittiyse tamamen biraz sembol oyuncu olmasıyla alakalı. Yani Fas'ın böyle 3-4 tane kilit ismi var. Bütün oyuncularında kesinlikle marka ismi Ziyech. Zaten biliyorsunuz Ziyech Galatasaray'a geldiğinde de o marka Türk futbolunda hep öne çıktı. Fas için de böyle zaten. Oyuncunun oraya çağrılması hem takımdaki oyunculara bir özgüven, hem takımdaki oyunculara bir moral, hem de bir birlik havası estirmek için bizim milli takımımızda da bu tip işler zaman zaman yapılır. Böyle bir durum. Oynaması beklenmiyor. Oynatılırsa yani orada asıl problem o zaman çıkar. Her ihtimalle şunu da belirtelim. Beşiktaş maçında, sonraki Bayern maçında ben oynamasını beklemiyorum Ziyech'in.
Peki yine milli takıma giden bir diğer oyuncu da Nelson, açıklamaları da gündem olmuştu zaten. Acaba bir ayrılık mı geliyor sinyallerini almıştık biz de Nelson'un açıklamalarından. Ona da değinmiş olalım hazır milli takımdan bahsederken. Nelson milli takımda neden böyle bir açıklama yaptı sizce? Evet, bir forma rekabeti var. Davinson Sanchez'in gelip formayı alması bir tık oyuncuyu belki rahatsız edebilir ama tabii ki bir forma adaleti denen bir şey de var Galatasaray'da. Neyden rahatsız oldu sizce ve gitmesi muhtemel mi Nelson'un?
Şimdi Nelson'un rahatsızlığı elbette ki formasını kaybetmekten kaynaklanıyor ama burada çok fazla da rahatsız olacağınız bir şey yok. Çünkü başka bir oyuncu geldi. Sizden iyi performans gösterip aldı. Hani kimse diyebilir mi Davinson Sanchez kötü oynuyor ama Nelson yerine tercih ediliyor? Hayır. Aksine yani Abdülkerim'i de geçerek artık takımın birinci stoperi olduğunu gösterdi. Farklı karakterde oyuncu. Şunu da belirtelim. Davinson Sanchez ısrarında Okan Buruk hep Nelson'da gördüğü hataları telafi etmesi, takımı bir kademe özellikle Şampiyonlar Ligi'nde yukarı çıkarması için de Davinson Sanchez'de de bu başladı. Takımı daha fazla öne itiyor. Çabuk top kazanıyor. Kazanılan topları daha hızlı bir şekilde hani parantezde açalım. Manchester maçındaki gol hemen tek topta ileri çıkartabiliyor. Bunlar Davinson Sanchez'in artıları. Nelson konusunda yeni bir çocuğu oldu. Orada bir zor bir dönem geçirdiler bildiğim kadarıyla eşiyle. Bunlar oyuncuyu tetiklemiş olabilir. 2 sezondur ayrılmak istiyor ama Galatasaray'ın beklediği teklifin yanından bile geçmiyor. Yani Sevilla ısrarcıydı. Bunlar da oyuncu cephesinde belki haklı görünür ama Galatasaray tarafında baktığınızda yani çok komik bedeller masaya koyuldu. Galatasaray'da bırakmadı elbette ki.
Bundan sonrasında evet, Nelsson için bir ayrılık söz konusu olabilir. Böyle satın alma opsiyonunu ya da bonuslar içeren kiralamalı ama Galatasaray'ın güçlü olacağı bir transfer artık gündeme daha net şekilde gelir.